Sen neredesin ya?
Ulan!
La gez gele. Baba sen nerede sabahtan beri millet ya hebele ya sen yayın isteğini kapatmışsın kurbani.
Hadi ala deve teşekkür ederim sağ olasın. Kral benim istekleri kapatmamın sebebi bazen bu saatlerde akrabalarım da yayın e, yayın açıyor. E, yayın açıyorlar. E, yayın açtıkları için de bana istek atıyorlar. Ben kabul etmeyince de sonra bana götü kalktı diyorlar. Anladın mı? Ondan dolayı isteklerimi kapatıyorum. Aslında götüm kalkmamış.
Kurban olurum sana. Sen hepsi ben de kapatayım. Ben de kapatayım.
Azeri Bey'in de bir tane cahşık daha geldi. Çah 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 çah. Emin Ağa sinyal yap.
Lama sabahtan beridir bize bir inikon bile gelmedi.
Ha, bir... Amına koyayım, yine sinyal, yine sinyal. Ya bu adam niye böyle ya? Ya sen niye böyle?
Ne oldu? Ne oldu lan?
Sen niye böylesin ya? Ya Emin Ağa, ya bir adama bir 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 çah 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 dedirtmedin ya.
Ne oldu?
Bir teşekkür ettirmedin.
E tamam tamam söyle söyle söyle.
O zaman dur baştan alıyoruz.
Onu getir.
Bir dakika dur. Azeri Bey'de bir tane caşık geldi.
Al git al git al git.
Brrr, çah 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 caşkılı. Teşekkür ederim Azeri Bey abi benim. Sağ olasın. Cansın arkadaşlar, en iyi yedideyiz. Her neyse Emin Ağa, şimdi sana bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ee, bazıları diyor ki e, Emin Ağa'nın yanında hediye geldiğini söyleme kalbi durur. Doğru mu?
Ee, hafiften biraz kıskançlık var bende.
Hadi ya.
Hele sen bir dur sana bir şey söyleyeyim. Geçen gün TikTok bizi paylaşmış, haberin var mı?
Stella kimi?
Sen birinci sıradasın, ben dokuzuncu sırada. <laughs>
Emin Ağa sen gönlümüzde birinci sıradasın. Benim birincilikte gözüm yok ki. Onlar beni uygun gör.
Yok yok ondan da gel. Ondan da gel.
Ne?
O, onunla alakası yok. Ee, TikTok genelleme olarak paylaşmış.
Ne?
Senin benim aylık gelirimizi paylaşmış.
Allah Allah, en çok ben mi kazanıyormuşum?
En çok sen kazanmışsın. Söyleyeyim mi?
Allah Allah. He, ne kadar?
He vallahi. Sen iki aylık yüz doksan milyar.
Ee?
Berat iki seksen milyar. Serbest Hoca iki elli beş, ben iki otuz beş, Furkan iki yüz on. <laughs>
Harbiden ben Alif yüz doksan bin lira mı kazanıyormuşum?
Ha vallahi öyle paylaşmışlar.
<laughs> Niye bundan haberim yok? <laughs> Niye bundan?
Yemin ederim ha.
Harbi mi? O halan dur ben bakayım.
Vallahi billahi.
Hangi, hangi sayfa?
E vallahi keşfette gördüm. Etiketlere bak.
Ya kral al TikTok Türkiye'nin orijinal sayfasında da en hızlı dur bakayım bekle. Sesler. Yok ki. Sen de yüz doksan bir kazandın dedin, ben mutlu oldum. Harbiden ben kazanmış mıyım la o kadar?
Kur'an-ı Kerim öyle. Paylaşmışlardı hatta.
Allah Allah.
He.
Heh.
Semihe doksan beş demişler.
Ben niye, benim niye bundan haberim yok abi? Yok öyle bir şey paylaşma.
Vallahi bilmiyorum.
Bak, TikTok Türkiye'nin orijinal sayfasındayım. Yok öyle bir şey.
TikTok Türkiye'de gel de gel lo. Başkası paylaşmış lo.
Kim? E başkası benim ne kazandığımı nereden bilecek?
Yüz...
Sen nereden bileceksin? Aylık sen sen benden daha çok kazanıyorsun. Serbest Hoca benden daha çok kazanıyor. Neyin kafasını yaşıyorsun?
Vallahi ben çok kazanmıyorum. Şimdi bak sen iki standart sen günde kaç saat açsan?
Bir saat.
Ben iki de dört saat. O da ortalama üç saat.
E,
Üç saat açayım. Fazla değil.
e ben ben burada insanlar bana farklı şeyler lanse etmesin diye bir saat açıyorum. Ben güldürüp eğlendiriyorum. Anladın mı? Ya
Aynı ben iki de öyle. Ben de tarzım öyle. Ben iki de öyle.
tamam da sen dört saat açıyorsun. Hediye almadığın zaman da kızıyorsun. Biri bana hediye attığında benim <laughs> bana hediye atanlara kızıyorsun. Nero? Ben şimdi biri sana hediye atsa senin adına mutlu olurum.
Vallahi ben ben kızmıyorum, kızmıyorum baba. Vallahi kızmıyorum.
Tamam kral, sıkıntı yok.
Ben kızmıyorum.
Yemin ederim ki aylık yüz doksan bin lira kazanıyorsam çok mutlu olurum. Yani inşallah kazanıyorumdur.
Keşke öyle bir şey olsa. Ha bu arada unutma on Mayıs benim doğum günüm ha.
Tamam. Daha arada iki ay var. Allah'ına kurban.
kırk, kırk yaşıma kırk yaşıma giriyorum.
Daha arada iki ay.
Herkesten kırk K bekliyorum.
Alın işte bakın kim daha çok kazanıyor. Emin Ağa ben de yarış yapacağım. Ayın yirmisi, yirmisinde yirmi Mart Cumartesi saat onda uluslararası bir yarışma.
Haberim var. Ancak seninki öyle olur. Başka kurtarmıyor. <laughs>
Başka kimse yarışmıyor aslında, o da doğru. Tamam Emin Ağa ben gidiyorum, kendine bak tamam.
Gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet ol.
Tamam hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Ee, on Mayıs.
Eyvallah. Sağ olasın.
Ee, ben gidiyorum, kendine çok
Ateşoğlu hoş geldin. Ata Ejderoğlu. Beklerim ha on Mayıs'ta bir gün gel böyle gene bir çık gel.
Tamam hadi görüşürüz. Kendine iyi bak tamam.
Allah'a emanet ol. Sağ ol canım benim.
Ee, bir de bir şey diyeceğim. Bu aylık yüz doksan bin lira kazandığımı söyleyen kişi bana bir ulaşsın. Ben bir bakayım harbiden öyle bir şey varsa bir artık bir araba alayım kendime ya.
E o şeye bakabilirsin. Ee, jet...
Ya sen de harbi bir kere bir, bir şey diyeceğim. Sen gerçekten aylık elli bin kazandığına inandın mı sen kendin?
Yok. elli binde git otuz beş bin ben iki.
<laughs>
Ben, ben iki otuz beş bin demiş.
Neyse tamam abi görüşürüz. Kendine iyi bak. Tamam ben gidiyorum, hadi Allah'a emanet.
Tamam. Sağ ol abim ben.
Adil Mirza'm teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada hediye atan abilerden. Adil Mirza spas dikim, şükran dikim. E, şükran e, Adil Mirza spas, şükran u tecrübe tişt ez nizanim Arabi biştexilim. E, Arap Adil Mirza Arap'tır herhalde arkadaşlar. Adil Mirza spas dikim. E, teşekkür ederim. Şükranlarımı sunuyorum. Thank you bro. Spas.
Ee, arkadaşlar inanmıyor çünkü daha fazlasını kazanıyor. Top altıdayız arkadaşlar. Ee, ulan ben nasıl altıncı top olmuşum? Benim şu an en iyi top olmam lazım. Yani en iyi top derken birinci top, pardon. En, en iyi birde olmam lazım da neyse. Adil Mirza teşekkür ederim. Sağ olasın. Cansın. Ee, bir dakika. Troll yaptım ama arkadaşlar. Ben şimdi bir tane alacağım. Çok duygusal bir şarkı açacağım. Duygusal şarkımızı biliyorsunuz zaten. Gerçekten de çok duygusal bir şarkı. Adil Mirza, Şükran, Şükran, Kafu, Kafu, İlkim Su, en iyi dörtteyiz arkadaşlar. Nasıl oldu bu lan? En iyi üçe çıkıyoruz yavaş yavaş. Adil Mirza, thank you very much, thank you. Bir tane cahşık. Adil Mirza, cahşık, cahşık, unicorn. Cah, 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 unicorn. Cah, cah, cah. Atlı eşek, kele, kelebekli eşek, kanatlı eşek. Adil Mirza, arkadaşlar bir Arapça yazsanıza bir tane cahşık atsın. Arapça bilense Adil Mirza cahşık, kafu kafu. Sağ olasın. Ee, şükran. Başka ne diyeyim? Arkadaşlar aylık kazancımız falan kardeşlerim, ben aylık beş yüz bin e, aralığında alıyorum. Bazen de altı yüz bin alıyorum. E, gün geliyor yedi yüz bin oluyor. Aldığım reklamlardan dolayı da bazen sekiz yüz bin liraya çıkıyor. E, helikopter, kendime bir tane yat aldım. E, bir tane araba aldım. Bir tane helikopter aldım arkadaşlar. Daha taksitleri bitmedi. Azeri Bey'de bir tane cahşık geldi. Teşekkür ederim kral, sağ olasın. Cansın. Cah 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 cahşık. Merhaba sıfır iki nasip, teşekkür ederim. En arkadaşlar aylık kazancımı anlatıyorum. Bir tane helikopter aldım arkadaşlar kendime. Yani çok yakın bir zamanda Allah'ın izniyle e, uçacağız. E, helikopter e, kiraya veriyorum arkadaşlar. E, kilometre başına e, bir malan ancak masrafı çıkar. Doğru mu? Doğru. Şu an tek rakibim e, Ali Koç, Acun. Olena Maria, teşekkür ederim, sağ olasın. Olena Maria, Adil Mirza. Arkadaşlar bir biri İngilizce şuraya yazsın, bir tane cahşık. Biri demiş ki şimdi de sana inanıp e, ekran alırlar. O zaman dur biraz daha yükselteyim. Benim aslında aylık kazancım burada e, altı yüz bin lira. altı yüz bin lira bazen yedi yüz bin lira oluyor. E, bazen aldığım reklamlardan dolayı dokuz yüz bin lira oluyor. Gün geliyor aylık kazancım bir milyon lirayı buluyor. Milyon kazanıyorum. E, milyon kazandıktan sonra da ne yapıyorum? Gene bir tane yat aldım. E, e, tekne aldım. Yük gemisi aldım bir tane. E şimdi bir tane helikopter alma düşünüyorum. Hmm, helikopterimizi de aldıktan sonra hmm, helikopterden sonra hmm, biraz böyle bilmiyorum yani ne yapsam acaba. <laughs> e, helikopterimizi de aldıktan sonra gerçekten böyle daha güzel böyle bir yere um, daha güzel um, yaşarlar um, yapabile, um, yapabileceğiz Allah'ın izniyle yani arkadaşlar. E, bu kadar. Azeri Bey teşekkür ederim gönderdiğin cahşık için, sağ olasın. Arkadaşlar en iyi üç için son iki K bu gece en iyi üçte bitireceğiz gibime geliyor. Lütfen ekranları aldıysanız beni paylaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun.
Ulan biri biri demiş ki, biri bak Adil Mirza bir tane cahşi kadın dedim. Adam Adil Mirza yazıp yanına bir tane at koymuş. Adam Adil Mirza yazıp yanına bir tane at koymuş, at. Ulan öyle değil, ben yazarak anlatın dedim. Ben de biliyorum buradan has göstermeyin. Yarış kiminle? Yarış bir tane Arap'la. Arap da şu an sıralamada beşinci sırada kardeşim benim. Adil Mirza, Şükran, Şükran, Kafu, Kafu. Kafu, Şükran, Kafu. Carrefour, Migros, Kafu. Ulan ben de biliyorum buradan öyle yazabilirim. Şato geldi. Nerede lan şato? Ah şato, ah anetten yiyor şato. Azeri Bey teşekkür ederim.